Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle yeni almış olduğum silahım TİSAŞ PX 9 Gen 3 modelinin kutu açılımını hep beraber yapalım. Bakalım kutu içinden ne çıkacak. Bir karton, tabancanın içindeki parçaları anlatan bir tanıtım broşürü. Güzel bir üzerinde sticker var. Silahın modelini, seri markasını gösteren güzel bir sticker. 2 adet şarjör. Tabii ki bu İtalyan marka olan MacGregor şarjörleri. 18. Şarjörler 18. Bir adet yağ, bakım yağı. Temizlemek için mendili, bezi. Temizlemek için fırça, harbi, plastik harbisi. Kabze altına alyan takımı, tetik kilidi biraz sert. Emniyet için şifreli. Şifresini ben de bilmiyorum. Bir adet taktikal yan çapraz kılıf. Kabze için hem genişlik hem aya avuç için genişletmek için ikişer adet farklı model. Silahımız tabi çıkartalım. Polimer gövde TİSAŞ PX 9 Gen 3. Gen 3 iki model şeklinde çıkmakta. Birisi Dati, diğeri de standart Gen 3, PX 9 Gen 3 olarak çıkmakta. Diğeri de Dati. Dati ile Gen 3'ün arasında Dati'lerde fiber optik arpacık gez, tetikler ikinci bir emniyet tetiğin üzerinde taktikal tarzda çıkan diğer polimer silahlarda da çıkan ortada kırmızı emniyeti olan Dati modelidir. Başka bir farkı yoktur. Dati ile Gen 3 arasında herhangi bir fark yoktur. Sadece gez ve tetiktedir. Silah klasik polimer gövde, çift şarjör demiştim. Avuç içine gelmesi için dediğim gibi 3 farklı boy ebatları var. Her insanın eli iri olanın, eli orta, küçük olan için gayet uyumludur. Elim orta boyda benim. Uyumu şu anki üzerindeki kabza uyumu gayet güzel. Parmak oturuşu, baş parmağım oturuşu, ele gelmesi gayet güzel. Gezi klasik gez, arpacık, beyaz. Bu şekilde alt gövde polimer, üst gövde Kapak takımı metal, çelik olan taktikal yeni seri, artık birçok firma artık klasik tarzda üretmiyor ama TİSAŞ'ın birçok şekilde birçok modeli var metal olarak, komple çelik gövde olarak da yapılan birçok modeli var. Canik bunu tamamen kesti diye biliyorum. Sarsılmaz devam etmekte. Diğer firmalarımız da hem metal hem polimer olarak gövde devam etmekte. Canik bunu bitirdi diye biliyorum. Tam emin olmasam da. Silahımız 9 milim PX9 Gen 3 TİSAŞ'ın üretmiş olduğu polimer gövde silah. Biraz zor sökümü var. Şöyle hep beraber yapalım, çekelim. Öncelikle sökmeden önce birkaç şeyine bakalım. Yarım çekmede tetik kuruyor. İğne kurulmuş halde gördüğünüz gibi. Kamera şu anda inşallah net çekiyordur. Yarım çektiğiniz zaman kuruyor. Yarım çektiğiniz zaman kuruyor. Tam çektiğiniz zaman zaten kuruyor. Silahımızı sökmek için tamamen geriye çekip emniyet alıp mekanizmayı geri alıp mandalımızı saat yönünde aşağı doğru çevirerek tekrardan silahı düşüreceğiz. Tetiğe basık bir vaziyette sert bir şekilde silahımızı sökebiliyoruz. Cayamız, namlumuz. Şimdi bunun teknik isim olarak birçok kişinin bildiği şeyler vardır ama benim en çok dikkat ettiğim şey fişek yatağı, fişek yolu, ne derseniz siz artık bunun tam teknik adını siz ne söylerseniz, pürüzsüz bir şekilde namluyla birleşmesi. Namlu çekimi gayet güzel. Üzerinde herhangi bir çapak, punto, herhangi bir çizik yok. Bu pürüzsüz olursa silah kendini beslemesi çok daha iyi olur. Zaten bütün şarjörlerimiz MacGregor, İtalyan marka, sağlam, iyi bir markadır. Bütün firmalar bunu kullanıyor. Bu yol ne kadar iyi olursa silahın tutukluk yapması da minimum seviye inmektedir. Yani burada pürüzsüz şekilde gelen mermi namlunun içine yerleşmekte. Metal dediğimiz gibi sürgü, kapak takımı, mekanizma diyebiliriz. Gözde görülür herhangi bir sıkıntı görmedim. Herhangi bir çapak, herhangi bir kromunda sıkıntı, diğer aksamlarında, iğnesinde herhangi bir sıkıntı görmedim. Göze temiz geldi. Yerine oturttuk. Polimer gövdede iki tane canımı sıkan bir olay oldu. Biri gördüğünüz gibi burada artık neyin izi ise burada izler var. Bu gözüme çarptı. Diğer bir mevzu tetik. Tetik plastik biraz oyuncak gibi geldi. Bariz kötü. Ben bunu muhakkak değiştireceğim. Buna bir tetik bulurum. Bulmam lazım. Bu tetikten bu silahı çok kullanmak istemem işin aslı. Silahımızın sökülmesini dediğim gibi tekrar gösterelim. Yatırdık gövdeye, kızağına.
Oturttuk. Tekrardan geriye çekip mandalı saat yönünde tersine yaparak silahımızı yine kurulumu sağladık. Sökerken saat yönüne tamamen sert silah, şu anda yeni bir silah. Kurma kolunu indireceğiz. Özür diliyorum, kurma kolu diyorum, çok özür diliyorum. Kapak takımını indirdik. Mekanizmayı indirdik. Tetiğe basıp sürgüyü sertçe itmemiz gerekiyor. Yeni olduğu için bayağı bir zorlanıyor. Bayağı bir zorlandık. Dediğim gibi tetik şu an için benim gözüme batan en kötü yeri diyebilirim. Tetik de çok önemli aslında. Bu tetiğin ben bir ayarını yapmam lazım. Bunun tetiğini gerekirse fabrikayla görüşüp diğer Dati modelindeki tetik muhakkak gelecek. Gez arpacık, bunlar da modifiye edeceğim. Gerekirse bir red dot alacağım. Olmadı yine Dati modelindeki, tabi bunun satışı var mı, değiştirebileceğiz mi? Bunu fabrikayla görüşmem lazım. Silahım bu. PX9 Gen 3 TİSAŞ'ın üretmiş olduğu silah. Gözüme batan iki eksiğini size söyledim. Diğer kısmı atışlar yaptıkça bunu sizlerle paylaşmak isterim. Paylaşacağım da YouTube kanalımda da. Silahımız, yeni silahımız bu. Silah bayağı bir yağlı. Elimiz yağ oldu. Şarjörler 18'li. Dediğim gibi hem gövde, el kabzesinde, kabzede arkaya doğru şişirme, yana doğru şişirme, bütün el ölçülerine rahatlıkla uyabilecek birçok aksesuar koymuş. Yerli firmalarımız aksesuar konusunda gerçekten zengin. Gerçekten zengin. İthal firmalar birçok artık karton kutuyla gönderiyor. Av tüfeklerimizde de bilirsiniz. Ama tamamen dolu dolu bir kutu yapmışlar. Yapılan bu kutu içinde de ayrıca teşekkür ederiz firmalarımıza ama eleştirilerimiz olduğu gibi kullandıkça bunu sizlerle de paylaşacağım. Mekanizmanın gidip gelmesi gayet güzel. Şu an yeni bir silah olmasına rağmen. Tetik kısmı sadece canımı sıktı. Bunu da dediğim gibi bunu da değiştirmek için elimden geleni yapacağım. Cümleten sağlıcakla kalın.